Herkese merhaba arkadaşlar. Euro iki bin yirmi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son on altılardayız ve İngiltere Portekiz maçındayız. Beyaz formasıyla İngiltere yönetiyoruz ve rakibimiz kırmızı formasıyla Ronaldo'lu Portekiz. Bakalım maçın sonucu ne olacak? İngiltere ve İtalya gerçekte finale çıktı biliyorsunuz ki. Bakalım İngiltere gerçekteki Euro iki bin yirmide yaptığı performansın aynısını burada da gösterebilecek mi? Yoksa Portekiz elenip son on altılarda Euro iki bin yirmiye veda mı edecek? Hep beraber göreceğiz. Ama önce milli maçlar. Bu arada Euro iki bin serimizin izlenmesinin, izlenmelerin gitgide düştüğünün farkındayım. Böyle eskiden böyle en azından böyle bir on beş yirmi otuz izlenme falan olurken şimdi böyle daha az izleniyor. Bunun farkındayım ama ben başladığım bir şeyi bitirmeyi severim yani, bir yarıda bırakmam ki kırk kırk bir bölüm falan çektim. Şimdi yani bırakmak olmaz. Bu yüzden izlenip izlenmemesi pek önemli değil benim için. Ben başladığım bir şeyi bitirene kadar devam ederim çekmeye. İzlenip izlenmemesi dediğim gibi önemli değil. Ben finale kadar, final bölümüne kadar çekmeye devam edeceğim. İster izlenir ister izlenmez. Orası artık kader, mukadderat diyelim. Ondan sonra zaten yeni serilere adım atacağız. Şimdi İngiltere'nin marşı. Evet. Hadi bakalım. Maç başlıyor. İngiltere, Portekiz.
Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor.
Yavaş lan. Oha.
Maç taktik beceriden çok fiziksel mücadeleye döndü. Bir şut. Henderson.
Lan Sako.
Cristiano Ronaldo.
Portekiz biraz hızlı başladı maça. Barkley.
Barkley.
Kane.
Boşluğu iyi gördü. Tek engel bir şut.
Kane. Oha Kane.
Nefis bir koşu, şık bir orta, kötü bir vuruş.
Biraz çok vurdum.
Sonuç elde var sıfır.
Farkındayım, biraz çok vurdum. Biraz abarttım vuruşu, biraz gaza geldim. Biraz sert vurdum. O da olmadı.
Joao Moutinho.
Şimdi onu atar, atmadı. Harika. Alexander Arnold.
Joao Moutinho.
Arkamda vantilatör var, inşallah sesi gelmiyordur.
İki takım da özellikle orta alanda topun sahibi olmak istiyor. Defans müsaade etmiyor. İstediğini yapamadı. Şut!
Hadi be. Git adamın üstüne attı anasını satayım. İngiltere bir kere geliyor ama iyi geliyor. Bakalım golü bulabilecek mi İngiltere?
Bir kafa! Oo, gole çok yaklaştılar ancak sonuç gelmiyor bu vuruştan. Joao Cancelo. Hala maçın ilk golünü bekliyoruz. Sterling. Şimdi verdi pası.
Artık yani Sterling.
Rakibinin peşinde. Joao Moutinho.
Vantilatörü kapattım yani ben sinir oldum çünkü sürekli arkadan gelen sesten.
Cristiano Ronaldo.
Allah Allah.
Arkadaşlarına baktı.
Dur lan dur, sakin ol manyak.
Henderson. Kaptırdı topu.
Eyvallah bebeğime. Hop kü.
Bir şut.
Anasını be. Öyle dışarı attırlar aslanım.
Touch. Barkley. Bir şut.
Hadi be.
Fakat şutu dışarıya.
İyi deneme.
Diğer kanada attı. Joao Cancelo.
Çelvil aslan parçası koş. Çıktı çıktı.
Touch. Çok etkili bir pas.
Sterling geçersin Pepe'yi.
Sterling.
Oha be.
Atak köşe vuruşu olarak devam ediyor.
Helal olsun lan Pepe.
Rakibi boğdular.
Hop.
Tehlikeyi uzaklaştırdı.
Ulan niye bırakıp gidiyorsun manyak?
Touch. Etkili bir pas.
Ya ah, gerizekalı çocuk.
Yerinde bir müdahale son anda. Sağ tarafta boşluğa attı pası. Bir kafa.
Bir Sanko'yu çıkartacağım, çok sinirim bozdu ya.
Şutu kaleyi bulmuyor.
İkinci yarı Mount'u falan alırım büyük ihtimalle.
Joao Cancelo. Pepe. Diğer kanada attı. Kendini gösterdi. Joao Moutinho. Henderson kayarak bir müdahale.
Helal.
Tüm takım gol için yükleniyor.
Abi tabii gerizekalı bu Sako ya. Öf, abi adam top tutamıyor ya.
Joao Moutinho.
Ne kadar öküzsün ya.
Kanada oynadı. Attı şutu kaleye.
Hayır hayır. Of ulan Ronaldo.
Yandan dışarıda.
Abi çok sinir oldum Sako'ya ya. Gerizekalı herif. Abi top tutamıyor yanında. Al Shedville.
Barkley. Kane. İlk yarıda artık son anlar. Vücudunu koydu topla rakibin arasına.
Hadi lan koş.
Zeka dolu bir pas. Şimdi attı şutu.
Kalecinin sürekli üstüne atıp duruyor bunları ya. Ben sağa sola attırıyorum ama bunlar gidip kalenin üstüne atıyor ya. Sakat mısınız kardeşim?
Barkley.
Bırakma o topu.
Bir şut.
Hacım biraz daha geç vursaydın ya. Çok erken vurdun. İkinci yarı her türlü oyuncu değişikliği yapmam lazım. Ben maçı uzatmaya bitir götürüp penaltılarda İngiltere'ye kaybettiremem reis.
Hakemin düdüğü ilk devreyi bitirdi.
Evet. Sako'yu çıkarttım, onun yerine Rashford'u aldım. Orta sahaya da kimi çıkarttım ya?
İkinci devre başladı.
Birini çıkarttım. Mason Mount'u aldım.
Eşitlik henüz bozulmuş değil ve mücadelenin ikinci devresi başlıyor.
Ha, Rice çıkarttım.
Joao Cancelo kanattan bir atak geliştirme düşüncesi.
Sıçtık. Oo.
İyi orta gol getirir. Joao Moutinho. Şut!
Of, aferin kale.
Kaleci müthiş.
Kaleci müthiş olur tabi reis. Ne sandın yani?
Bir şut!
Mount. At artık lan.
Şimdi bir ara pası.
At artık bu sefer.
Kane. Gol pozisyonu, attı şutu.
Ya Kane beni... Abi Mount çok güzel geçti topu ya. Çok güzel geçti şurada. Atman gerekiyordu abi bunu. Atman gerekiyordu Kane. Sinirlerimi bozmaya başladım. Seni de mi çıkarsam ya? Abraham alırım yerine.
Diğer kanada attı.
Kane.
Hay ananı.
Joao Moutinho. Joao Moutinho.
Lan lan çabuk at. <laughs>
Orta bölgeye gönderdi topu. Etkili bir pas. Bir şut.
Pas şahane ama şut pasa yakışmadı.
Hmm. Ben niye bu kadar çok hızlı vuruyorum toplara acaba? Elimin ayarı yok oğlum bugün ya. Gerçekten elimin ayarı yok. Penaltılara, uzatmalara gitmek istemiyorum çünkü yani penaltılara falan gideriz mideriz.
Joao Cancelo.
Yani sıkıntı çıkmasın. Hay atacağım pasa.
İzin vermedi geçmesine. Joao Moutinho tekrar kazandı topu.
Ulan Mount. Yürü lan Mount.
Sterling. Bir şut.
At.
Önceki kaçan pozisyonun birebir aynısı, bu da kaçtı.
Al küfür ediyor az kalsın. Allah son anda tuttum kendimi. Çok güzel vurdu ya.
Pas yerini bulacak mı?
Bir transfer yapayım. Transfer diyorum ya. Üf, oyuncu değişikliği yapayım. Kane'i çıkarıp Abraham'ı alsam. Al ya al anasını satayım al. Niye düşünüyorsun ki? Adamı elli tane pozisyon kaçırdı elli sabahtan beri. Onları alsa şimdi üç sıfırdan anasını satayım maç. Ya of nereye atıyorsun ya? Nereye atıyorsun?
Cristiano Ronaldo. Şut.
Ben aman ha.
Düşüncesi iyi ama uygulaması kötü.
Manyak manyak hareketler yapma.
Geçit vermiyor orada. Pepe. Pozisyon üretme konusunda biraz sıkıntılı görünüyor şu dakikalarda.
Hadi be, hadi be. Ya anasını yap bir şeyler, at artık ileri. Habire geri pas atıp duruyorlar ya. Vallahi şu yapay zekaya çok sinir oluyorum.
Joao Cancelo. Joao Moutinho. Bir şut. Bir şut. Nefis şut. Gol yok.
Dakika yetmiş beş.
Barkley.
Allah Allah, tam laf edecektim. Foul değil mi şimdi bu?
Barkley.
Sterling. Gol pozisyonu. Bir şut.
Ay anasını ya.
Müthiş bir kurtarış gerçekten.
Yürü başlarım şimdi sevinmene şimdi.
Uzaklaştırdı. Bir şut.
Ya anasını be.
Bir şut.
İşte bu.
Gol, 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 gol.
Oh be. Vallahi sinir oldum.
İngiltere ilk golü için çok beklememiz gerekmedi. Erken gelen golle skor bir sıfır.
Erken gol. Oğlum dakika seksen beş lan. beş dakika sonra maç bitecek anasını satayım. Ne erken gelen golü. Spiker de kafayı yedi iyice.
Taç.
Golsüzlükten.
Joao Moutinho.
Şimdi skoru koruma vakti.
Tam zamanında girdi araya. Kalecisine döndü. Maça üç dakikalık oynanmamış zaman ilave edildi. Sterling. Pepe. Kayda değer bir müdahale yaptı gerçekten.
Yok mu bir ikinci golümüz? Hadi. Kardeşim bir gelsem mi acaba?
Henderson. Bir orta.
Ya. Olsun. Olsun. İngiltere Portekiz'i bir sıfır yenerek kendini çeyrek finale yazdırıyor ve Portekiz maalesef gruplardan eleniyor arkadaşlar artık.
Ve son düdükle birlikte doksan dakikalık futbol süresi sona erdi.
Gruplardan diyorum. Turnuvadan eleniyor artık. İngiltere zor da olsa kazanmayı bildi ve çeyrek finale çıktı. Vallahi yoruldum ha. Biraz yoran bir maç oldu. Bakalım sıradaki maçımız kimle? Kuzey Makedonya İsveç maçındayız. Artık az maçlar kaldı. Bu maçtan sonra artık Finlandiya sanırım İtalya maçı var ve ondan sonra artık son on altılar bitiyor. Hatta bakalım siz büyük ihtimalle şimdi yine görmeyeceksiniz ama. Ben bakayım. Evet, şu anda benim kameramın olduğu yerde Kuzey Makedonya İsveç maçı var. Daha sonra da İtalya Finlandiya maçı var. İtalya yöneteceğiz ve Finlandiya yapacağız. Daha sonra işte kazanan kaybeden yapacak. Şu ana kadar çeyrek finaller şu şekilde. Fransa Ukrayna, Almanya Çek Cumhuriyeti, daha sonra Slovak Hırvatistan kazanmıştı. Hırvatistan, İngiltere ve artık son iki maçın bakalım galibi kim oluyorsa çeyrek finalde onlar karşılaşacak. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.